Merhaba babacığım, ne haber?
İyiyim.
Bugün ne yapacağız bakalım?
Bebek oynayalım mı baba?
Bebek mi oynayalım babacığım?
Evet.
Neymiş o babacığım? Bakayım elindekine. Bunun bu basıncı oynuyor muydu böyle? Ötüyor muydu?
Evet.
Merhaba anneciğim.
Ha, ötüyormuş.
Bunu kim getirdi biliyor musun arkadaşlar?
Kim getirdi?
Kardeşim.
Kardeşi. He, masal doğduğunda sana armağan olarak getirdi değil mi? Hediye.
Evet.
Zıplayalım.
Bak hala bağırıyor.
Zıp.
<laughs> Güzelmiş, güzelmiş bayağı. İsmi ne bu oyuncağın senin?
Ben bunun ismini ne koydum biliyor musun?
Ne koydun?
Elif. Ah.
Anneciğim hadi zıplayalım.
Esila?
Ne?
Ne oldu kızım?
Bilmem. Ah.
Ha geldi.
Geldi elektrik.
Anneciğim hadi bana sarıl.
Aa, devam edelim babacığım.
Bana çok güzel sarılıyorsun.
Evet.
Ne güzelmiş. Baksana şuna. Kafası da güzelmiş.
Evet.
Ne güzel.
Tacını da takmış.
Aha, elektrikler mi gitti?
Evet gitti.
Nerede? Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor Esila?
O zaman canavarlar mı gelecek?
Ne canavarı kızım? Canavar falan yok. Dur. Dur bakalım babacığım. Sen burada bekle olur mu?
Tamam bekliyorum.
Şu şeyi alayım ben. Fenerimiz nerede bizim?
Şurada baba. Bu sesler ne baba?
Esila.
Ne?
Sen burada dur bakayım, ses geliyor. Dur. Dur. Bekle burada.
Baba ben korkuyorum.
Bir dakika bekle babacığım. Esila. Dur bekle. Kapı vurdu. Gel. Yanıma gel.
Geldim babacığım.
Elimi tut. Tut elimi. Gel. Ses çıkarma. Ses çıkarma şimdi. Işıklar yanıyor. Bir dakika. Bekle. Işıklar yanıyor. Bunlar ne? Esila. Bu ne kızım? Bu ne? Kaç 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 Esila kaç. Kaç kaç kaç. Sız sız. Çabuk kızım çabuk çabuk. Geç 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 geç. Geç geç geç. Geç. Bu ses ne? Burada dur, burada dur, burada dur kızım. Burada dur. Bekle.
Baba korkuyorum.
Bekle kızım bekle. Bekle. Bu ses nereden geldi? Esila. Yukarıdan ses geliyor. Yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Gel. Tut elimi tut. Tut tut tut. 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 Bir dakika bekle. Bekle. Sessiz Ol. Sessiz ol. Ses geliyor. Ses geliyor. Sessiz ol. Esila. Neredesin babacığım? Neredesin?
Burada.
Neredesin? Sessiz ol. Dur. Dur, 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 dur. Arkana geç. Arkama geç. Arkama geç kızım. Geç bir dakika. Geç, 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 geç kızım. Uf, korkmaya başladım. Dur babacığım. Bu ne? Bu ne Esila? Yavaş yavaş kaç. Kaç aşağı kaç babacığım, kaç kaç kaç. Kaç babacığım, gel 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 gel. Allah'ım. Ne oldu bize? Esila ne oldu? Ne oldu?
Bak söylemiştim baba sana.
Babacığım, babacığım benlik olay değil.
Canavarlar var demiştim.
Canavar değildir babacığım o, dur. Korkma.
Canavardı.
Korkma sakın, tamam mı?
Korkuyorum ama.
Sakın korkma. Bekle, gel, gel. Annen nerede? Annen gelmedi mi daha?
Gelmedi.
Nasıl gelmedi? Dur bakalım.
Tuvalette de gel.
Aç bakayım şurayı. Aç babacığım. Kimse yok. Kapat kapıyı. Kapat.
Kalsana.
Bak ışıklara bak. Kamera mı bozulmaya başladı? Kamera bir şeyler oluyor Esila. Kamera bozuluyor galiba. Düzeldi. Gel. Gel babacığım.
Baba korkuyorum.
Gel, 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 gel. Gel. Çık babacığım, çık. Çık. Çık babacığım, gel, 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 gel. Bunlar ne oluyor? Kapı açılıyor. Kapı açılıyor, kaç. Manyak mıdır bunlar, nedir ya? Burada kimse yok değil mi? Dur bakalım aşağı. Allah belanı vermesin. Lan ne oluyor? Esra gel, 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 gel babacığım. Gel, ben çok korkmaya başladım. Gel. Burada mısın? Korkmuyorsun değil mi babacığım? Sessiz ol, sessiz ol. Polisi mi arayalım, ne yapalım? Dur, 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 dur. Dur, ne oluyor burada, ne oluyor? Siz kimsiniz? Polisi arayalım, polisi. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Telefonum nerede? Telefonum nerede? Gel, gel, gel.
Kaçmış.
Gel.
Almışlar telefonu.
Babacığım. Burada kimse var mı? Ne oldu?
Buradan mı geliyor ses? Ses buradan mı geliyor? Buradan geliyor. Buradan. Nereden geliyor? Babacığım biraz geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Sen burada bekle babacığım. Bekle. Ben bakacağım. Bırak beni. Beni bırak. Orada bekle. Kimse yok. Gel. Gel Esila gel. Gel. Korktum. Korktum.
Baba. Burada.
Aç babacığım orayı. Aç. Aç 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 aç. Tam aç. Tam aç babacığım. Ha. Kimse yok babacığım burada. Kapat. Kapat. Kapat kapat kapat. Gel. Şu kapıyı açalım. Açalım kapıyı. Çek babacığım, çek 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 çek. Lan! Lan Allah belanızı versin, ne oluyor? Lan ne oluyor? Manyak mısınız lan siz? Siz kimsiniz? Çıkın evimizden. Çıkın evimizden. Babacığım dur. Önümde kal. Önümde kal. Çıkın evimizden. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gel buraya girelim gel. Gel gel buraya girelim gel. Gel gel. Gel kapat kapıyı. Kapat kapıyı.
Ben korkuyorum. Baba arkamızda bir şey vardır.
Esila. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok babacığım. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Kilitle kapıyı. Kilitle. Tamam tamam bırak. Bırak babacığım.
Kilitledim. Açılmıyor değil mi baba?
Açılmaz. Açılmaz babacığım, açılmaz.
Kurtardık.
Açılmaz ama baksana. Açılmaz.
Açamıyor ki.
Kameraya bir şey olmaya başladı. Esila kamera bozuldu.
Gerçekten mi baba?
Dur bakayım. Ses gitti galiba. Gittiler mi? Aç kapıyı.
Anahtar
Aç kapıyı, gittiler galiba.
gitti.
Bakalım. Bakalım. Gel.
O sesler ne?
Gel. Gel bakalım bir daha buraya.
Tutuyorum baba.
Tut beni babacığım, tut.
Aa yok.
Kimse yok. Gittiler. Şuraya bakalım. Gel.
Baba.
Gel babacığım.
Anne balkona bakalım.
Gel gel. Balkondan kaçmışlardır. Kimse yok. Gel babacığım.
Ben sesler duymuştum önce.
Gel. Burada kimse var mı?
Kimse yok. Ses geliyor ama kimse yok. Gel babacığım, dikkatli şekilde aşağı inelim. Gel gel. Bir dakika, sus, bir dakika. Bir dakika. Ses yok. Ses yok. Esila. Esila. Esila kaç. Buradan kaç. Allah. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Ses geliyor. Annem mi bu? Kim ağlıyor? Sen kimsin? Kimsin sen? Esila. Ağlayan kim kızım? Ağlayan kim? Esila. Sıkı tut beni. Kimsin sen? Kaç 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 kaç. Al! Esila dur dur dur. Bize bir şey yapmayın. Bize bir şey yapmayın. Kızım var. Kızım var. Korkuyor. Korkuyor, yapmayın bize bir şey. Bize bir şey yapmayın. Kızım var. Kaç kaç kaç.
Kaçmayın.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç burada kaç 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 kaç. Kaç. Burada ışık da var. Gel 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 gel. Gel. Allah. Kaç kızım.